Evet arkadaşlar merhaba. Bugün size V I N'da V I N kurulumunu bir de e, şey göstereceğim. İnternet önceliği vermeyi göstereceğim. E, ben de V I N'lar kurulu olduğu için ilk V I N'ı taktığınız zaman size C'de şurada şey gelecek. Buraya tıklayıp setup'tan kurabilirsiniz. E, şu an bende bunlar açık ama sök tak göstereceğim tekrardan. Şimdi e, burada yapmamız gereken daha basit, daha kolay anlatımlı olsun diye denetim masasını kullanıyorum bu konuda. Ağ ve internet kısmına tıklıyoruz ve buradan ağ durumu ve e, görevlerini e, görüntüleye tıklıyorsunuz. Burada bakın e, benim açık Turkcell birinci V I N'ım ve e, diğer ikinci V I N'ım da bu oluyor. Genelde şöyle bir şey var. Benimki normal e, sabit I P'li V I N'lar değil. Yani aldığım orijinal V I N'lar. E, o yüzden Ethernet, yani bilgisayarı aç kapa yaptığınız zaman burada Ethernet'ler değişebilir. Sabitlemeseniz de, yani sabitleseniz de daha, daha doğrusu. Ama ben şimdi size nasıl sabitleneceğini göstereceğim. Şu an bakın çekiyorum. Birinci V I N'ımı çektim. İkinci V I N'ımı da çektim. Geri kalanı zaten telefon vesaire. Şimdi V I N'ın tekini takıyorum. Taktığım zaman zaten kurulu olduğu için direkt gelecek buraya. Bakın şimdi böyle bir sistem direkt size şunu verecek. Bu şekilde verecek bunu taktığınız zaman. Ama ben bunu sabitlediğim için bu açılmayacak. D N S ayarı falan olduğu için. E, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bu e, Turkcell M F altı yüz altmış yedilerin e, fabrika çıkış e, I P'leri yüz doksan iki yüz altmış sekiz e, sıfır bir. Yani bununla arayüze bağlanabilirsiniz. Eğer bir sabitlenme yapılmamışsa direkt arayüze bağlanır ve otomatik olarak bağlandı. Bağlanmasa buradan bağlana tıklayabilirsiniz ve bağlanabilir. Ee, bu şekilde kurabilirsiniz. Bu birinci adım. Bunu taktıktan sonra e, ikinci V I N'ı takmadan, yani çoklu V I N takarken önce bunu bir sabitlemesini yapın. Yani nasıl diyeyim ben size? E, bu otomatik orijinal olarak e, yani size gelecek V I N I P'si yüz doksan sekiz, yani şu A alt geçidi olarak geçiyor ama şöyle yazayım isterseniz size. yüz doksan sekiz yüz pardon yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır yüzdür buranınki. Yani sürekli yüz olarak gelir. Şu, şu I P adresi gelir. E, direkt hani herhangi bir I P atamadığınız zaman. Bunu peş peşe peş peşe taktığınız zaman bilgisayar otomatik I P'ye atacak. E, atamaya çalıştığı zaman da bu A alt geçidini görmeyecek. Yani başka bir A alt geçidi atacak ve bu sefer de V I N gözükmeyecek. Yani tanımlanamayan internet diye gösterecek size. O yüzden ilk başta birinci V I N'ınızı taktıktan sonra bakın şu an V I N'ımı taktım.
Ee, özelliklere tıklıyoruz. İnternet protokolü e, sürüm dört tıklıyoruz. Burada ben sabitledim. Bunu otomatik I P'den buraya çekip e, tekrardan sabitleme yapabiliriz. Şöyle ilk başta şurayı bir açayım. Ipconfig ipconfig şöyle göstereyim. Ben burada sabitlediğim için o yüzden şöyle yapacağım. Göstereceğim. Yani şunu şöyle alıp yapacağım. Tekrardan. Ee, bu şekilde e, şeyi A alt geçidimizi alıyoruz. Bakın. Burada önemli olan kısım A alt geçidi şurası. Yani e, ne kadar V I N takarsanız da takın. E, eğer sabit I P'li V I N değilse bunun üstünden hepsi bir internete bağlanacak. Bu A alt geçidin üstünden bağlanacak. Burayı da o D N S'yi de bu şekilde yapabilirsiniz. Bir bir yapabilirsiniz. Gelişmiş seçeneklerden de otomatik ölçüyü kaldırıp buraya ara ölçüye iki, üç, dört, beş ya da vesaire, yani bunun konumuna göre de yazabilirsiniz. Ama önemli olan birden büyük olması. Yani çünkü birinci internetimiz ana internet. Bütün hani e, bilgisayardan kullanacağınız internet ana internetten gidecek. Buna iki, üç, dört, beş diye yazmanız yeterli olacaktır. Şöyle birinci V I N'ımı e, şeyini tamamlamış oldum. Sabitlemesini tamamlamış oldum. Geldik ikinci V I N''a takıyorum. Şu an ikinci V I N'ımı takıyorum. İkinci V I N'ımı da taktım. Şu an zaten ben de bu kurulu olduğu için direkt otomatik olarak buraya gelecek V I N'ım. Evet, yedi olarak geldi. Bakın tanımlanıyor diye şu an. Ee, burada herhangi bir I P adresi kurmadım. Bakın şimdi bu normal sıfırdan bir V I N olarak düşünün. Şimdi bunu yapalım. Tıklayalım buraya ee, ilk başta. İlk başta ne yapıyoruz? C M D'yi açıyoruz tekrardan. Yani C M D yazıp komut istemine geliyoruz. Girdik. Şimdi ipconfig yazdım tekrardan. Bakın böyle geldi. Şimdi ben size daha demin demiştim ya, bu otomatik orijinalinde size gelecek I P adresi budur. Ee, ve alt geçit de budur. Ben bunun sabitlemesini yapmadığım için size gösteriyorum şu an. Şimdi şöyle bir şey e, söyleyeceğim. Bu bu şekilde geliyor. Siz bunu peş peşe takarsanız bu e, I P çakışması yüzünden birbirini görmüyor. Tanımlanamayan ağ olarak geçiyor. Bilgisayar yeni bir ağ adres atıyor bu şekilde. Onu da görmüyor yapın. Çünkü buna sabit olduğu için. Şimdi yapmanız gereken, e, şimdi gösteriyorum hemen. Bu I P adresini sabitleyeceğim.
Şimdi tıklıyorum buna. Benim buradaki otomatik olarak kaç atmış? yüz altmış görüyorsunuz. Bakın yüz altmış. Bunu alıyorum. Buraya koydum. Sonra buraya tıkladım. Burası tamam. E burada yapmanız gereken, yani birinci V I N yüz ise ikinci V I N yüz bir yazabilirsiniz. yüz iki yazabilirsiniz. Örnek veriyorum. Üçüncü V I N yüz üç yazabilirsiniz. D N S ayarlarını yapıyorsunuz. Ben bunu kullanıyorum. Google D N S'i kullanıyorum genelde. Ama başka D N S'de kullanabilirsiniz. Öncelik. Bakın önceliğe geldiğimiz zaman önceliğe tıklıyoruz ve otomatik ölçüyü açıyoruz buradan. Ölçüye üç yazıyorum ya da dört yazıyorum. Artık kaçı kurtarıyorsa. Ben buna on yazacağım. Çünkü bende çok bilgisayar olduğu için, yani internet olduğu için şu an onu tek tek kontrol edemem ölçüyü. Yani buraya birden büyük ve diğer V I N'larla aynı olmayan ölçüleri yazın. Ee, yani mesela örnek veriyorum. Bunu on yazdınız. Gittiniz bu da on. Bu sefer ne oluyor? Bunlardan birisinden çekiyor internete. Yine aynı şekilde oluyor. Burada her bir ölçü farklı olması lazım birbirinden. Tamama tıkladıktan sonra diyorum. Bakın bu işte bu şekilde bir uyarı veriyor. Evet diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Şu an internetim gitti. Tanımlanamayan ağ diyor. Bunu dediği zaman, bu hatayı verdiği zaman tekrar giriyoruz buraya. Tanımlanamayan ağ demesinin sebebi ağ alt geçidini yazmaması. yüz doksan iki, yani bu arayüze bağlandığımız sıfır biri. Bunu yazmaması. Tekrardan tamam dedikten sonra bakın şimdi. Ve bağlandı. Gördünüz mü? Yani burada başka hiçbir şey yok. Tekrardan şimdi şeyimizi kontrol edelim. I P adresimiz değişmiş mi kontrol edelim. Ipconfig diyoruz buraya. Tıkladım. Bakın yüz iki atamıştım. yüz iki olarak geldi. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bunu kurduk. Şu an ben bu çektim. Şu an çektim ben bunu. Sabitlemesini yaptım ve çektim. Ve tekrar takıyorum. Bakın şimdi. Taktım. Bakın Ethernet yedi olarak geldi. Ethernet yediyi kurduk. Açıyorum tekrardan. Ee, şöyle bir şey var. Bu sabitlemede bu bilgisayara sabitlendiği için bilgisayarı aç kapa yaparsanız, yani bilgisayarı kapattığınız zaman reset attınız, örnek veriyorum, açıldı. Bu Ethernet yedi oldu. Ethernet sekiz oldu. dokuz oldu. Yani tekrardan yenilendiği için e, soket değişebiliyor bazen. İsimler değişebiliyor. E, mesela burası sekiz olduğu zaman tekrardan bu sabitlemeyi yap-, yaparsanız daha e, verimli kullanırsınız. E, yani başka da anlatabileceğim bir şey yok bu konuda yani.
E, sabitleme yapmak için de yine buradan, yani şuraya C M D yazıyoruz. Tekrar göstereyim. Komut isteminden açtım zaten de. Şöyle bir daha tekrar göstereyim. Komut istemine geliyoruz. Ya da, da şimdi herkes öyle bulamaz. C M D yazdık. Tıkladık. Açıldı. Buraya küçük harflerle ipconfig yazdıktan sonra burada bakın I P adreslerinizi kontrol edebilirsiniz. Sabitleme olayı budur. Yani buraya gelen I P adresini buradan kopyalıyorsunuz. Ee, denetim masasına tekrardan göstereyim. Denetim masasına tıklıyorsunuz. A interneti açıyorsunuz direkt. Örnek veriyorum, bunu sabitleyecekseniz ee, yani buraya yapıştırıyorsunuz. Olay bu yani. Başka hiçbir şey değil. Ama bunlar da dediğim gibi e, orijinal olarak yüz gelir. Yani yüz I P sabit gelir. Siz onu yüz bir, yüz iki, yüz üç şekilde e, değiştirerek V I N'ınızı tek tek kurabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek olursanız sevinirim.